Çok güzel bir gün. Şimdi biraz önce Marmaris yakınlarında bulunan Kumlubük girişindeki bir küçük bir koya demir attık. Burada sanki şöyle baktığın zaman kendimize ait özel bir plaj varmış gibi. Çok sakin, nefis bir yer. Denizin rengi burada inanılmaz, muhteşem. Kumlubük'ün girişinden önceki koy burası. Çok küçük bir koy ama nefis. Gerçekten nefis. Evet, koyumuz böyle. Gördüğünüz gibi suyun rengi müthiş. Ve hemen çok kısa bir mesafede ağaçlar arasında küçücük bir kumsal. Kayalık bir kumsal. Özel bir kumsal gördüğünüz gibi. Kimse yok. Müthiş. Bence burada bir süre kalıp vakit geçirmeye gerçekten değer. Kumsalın diğer tarafı da şöyle ve hemen Kumlubük'ün girişi de burada. Biraz sonra denize girip kahvaltımızı yaptıktan sonra Kumlubük'ün içine tekrar Alarga'da demir atacağız. Şu anda Kumlubük'e giriyoruz ve hemen karşımızda nefis bir, gördüğünüz gibi küçük koy var. Küçük bir koy var, nefis. Bence çok güzel. Hemen tabii tekneler burada kıştan kara bağlanmış, yerlerini almışlar. Devamına bakalım.
Biz Kumlubük'e kiraladığımız tekneyle geldik. Bir tur yaptıktan sonra Marmaris'e yakın olduğu için burada demirledik, konaklıyoruz şu anda. Ama buraya Turunç ilçesinden 5-6 kilometre uzaklıkta, Marmaris'in Turunç ilçesinde 5-6 kilometre uzaklıkta. Turunç'tan Marmaris'e yaklaşık yarım saat mesafede. Dolayısıyla buraya kendi özel araçlarınızla gelebilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii gün boyu bütün tekne turlarına uğradığı bir nokta burası. Sabahın erken saatlerinde Kumlubük'ün hemen girişinde çok güzel bir doğal plaj bulduk ve orada demirledik. Çok güzel vakit geçirdik. Ama saat 10.30'dan sonra Marmaris'ten kalkan tur tekneleri gelmeye başlayınca biz de Kumlubük'ün içine demir atmaya karar verdik. Kumlubük'ün içine girerken önce hemen girişte sol tarafta çok güzel iki tane doğal plaj gördük. Bu plajlar yeşilliklerin hemen altında ve tur tekneleri genelde buraları demirlemişti. Buralarda aslında kalabalık.
Kumlubük'ün yerleşim tarafı, sahil tarafında ise plajlar gözümüze çarptı. Çok güzel plajlar var. Uzun bir plaj burası. Aslına bakarsanız içinde 4-5 tane de işletme var. Birinci işletme burada çok uzun zamandan beri de burada bilinen, yer alan Hollandalı Ahmet'in yeri. Burası aslında bir restoran ama plajı da var. Çok tercih edilen bir yer. Hollandalı Ahmet'in hemen yanında ise Kumlubük Maris Otel yer alıyor. Dışarıdan çok güzel gözüküyor. Plajı da çok net. Ama tabii ki kalmadığım için otelle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece dış görüntüsü tekneden gördüğümüz kadarıyla çok yeşil bir ortamda çok güzel gözüken bir otel. Bu bölgede tercih edilebilecek yerlerden bir tanesi. Sahilin devamında plajlar, su sporları yapılabilecek beach club'lar var. Kumlubük Maris Otel'in ve Rina Beach'in su sporları yapılabilecek tesisleri var burada. Hamburgerler, sosisler, bu gibi su sporları yapılabiliyor. Sabahtan beri etrafta bunları suyun üzerinde görüyoruz. Hemen kumsalın devamında bir halk plajı var. Halk plajı tabii şu anda oldukça sakin gözüküyor. Kumsalın en sonunda ise Verana Otel ve hemen onun önünde de Pebble Beach Beach Club tesisleri yer alıyor. Bu bölgede geçen sene, yani 2021 yılında çıkan yangınlarda aslında yangın buraya kadar gelmiş. Duyduğumuz kadarıyla burası boşaltılmıştı zaten geçen sene. Yerleşim tesislerine kadar, otellere, işletmelere kadar yangın çok yaklaşmış. Ama hala yeşil kalan tarafları çok güzel gözüküyor. Umarım burası tekrar aşağılanıp eski güzelliğine, eski renklerine kavuşur.
Saturday，坐好了着你的唇，你只有谁的背？It's a Saturday，今天晚上风很温柔，你的脸黑脸孔。It's a Saturday，你笑着说晚上开始 enjoy，我也回应你。It's a Saturday，能不能靠近我也不能一步出口呢？如果你转身就走，想说的话我还是会说。如果你不再想着我，那也在我预料之中。但是你只是站着，和我一样的脸孔。这个样子的你，我要怎么办呢？I send the to you, and the flowers are really are facing you. I give you a lot of rabbits, the beauty of the universe is to you. I found you, I see you, and now you can I help you? The summer day，如果今天刚好在下雨，把蘑菇给你当雨水。It's a summer day。如果世界在下一秒塌陷，你会想起谁？ It's a summer day。秋天到来之前的那个星期天，不要吃酸梅。If you ask me what do I have so many boring things? Because it's a summer day. Give me your hand, so like a purple fair, so today is ever used to kiss a red sunset, but you don't let your down, but you still have to look out because of ever used to the summer feel. So give me your hands like a purple fair, so today is ever used to kiss a red sunset, but you don't let your down, but you still have to look out because of ever used to the summer feel. Summer day.